Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Twitter hesabından koronavirüs vakasının ikincisinin tespit edildiğini duyurdu. Bakan Koca dün akşam sonuçlanan test üzücü bir öngörüyü doğruladı. Bir hastamız daha var. İlk hastamızın tanı konur konmaz takibi alınan çerçevesindedir. Virüsün olası yayılımı bu sınırlar içinde tutabilmek için gerekli tedbirlere başvurduk. Sorunun üstesinden birlikte geleceğiz ifadeleri yer alıyor Fahrettin Koca'nın tweetinde. Bir kez daha aslında üzerinden geçelim tweetin. Dün akşam sonuçlanan test üzücü bir öngörüyü doğruladı. Bir hastamız daha var. İlk hastamızın tanı konur konmaz takibi alınan çerçevesindedir. Virüsün olası yayılımını bu sınırlar içinde tutabilmek için gerekli tedbirlere başvurduk. Sorunun üstesinden birlikte geleceğiz ifadelerini kullandı. Hatırlanacağı üzere ilk tespiti de ilk test daha doğrusu ilk virüsün tespit edildiği kişiyi de Fahrettin Koca açıklamıştı. Gece yarısı yaptığı bir basın açıklamasıyla duyurmuştu. Yurt dışı temaslı olduğu ifadelerini kullanmıştı ilk vaka için. Ardından o vakanın sağlık durumunun iyi olduğunu, aynı zamanda herhangi temasta bulunduğu herhangi biriyle de tüm temasta bulunduğu kişilerin de karantina altına alındığını söylemişti. Bugün sabah saatlerinde ise yaklaşık 7 dakika önce ikinci vakayı Fahrettin Koca, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca duyurdu. İkinci vakanın olduğunu da Türkiye öğrenmiş oldu. Peki bundan sonraki süreç nasıl işleyecek? Öncelikli olarak şöyle söyleyelim. Vaka tespit edilmesinin hemen ardından vaka sağlık kontrolleri yapılıyor ve nasıl bir tedavi uygulanacağı üzerine karar veriliyor ki genelde şunu biliyoruz ki koronavirüse dair tespit net bir tedavi yok, ancak hibrit tedavi uygulanıyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
İşte bu tedavi tespitin hemen ardından, virüs tespitinin hemen ardından uygulanmaya başlıyor.
Hı hı.
Bu kapsamda Sağlık Bakanlığı da hemen harekete geçiyor.
Evet.
Bilim Kurulu ivedilikle toplanıyor.
Hı hı.
Şunu söyleyebiliriz. Vakanın ardından bugün Bilim Kurulu'nun bir kez daha toplanarak vakayla ilgili incelemelerinin gerçekleştirilmesini bekliyoruz.
Hı hı.
Fahrettin Koca ilk vaka olduğunda da hasta mahremiyetine dikkat çekmişti.
Evet.
Vakayla ilgili bilgi vermemişti.
Hı hı.
İşte bu kapsamda yine attığı tweetten de anlayacağımız üzere vakayla ilgili herhangi bir detayı paylaşmadı.
Hı hı.
Sağlık durumunun nasıl olduğu, hastanın herhangi bir bulaşı durumu oldu mu ya da yurt dışı bir teması var mı?
Hı hı.
İşte bunların hepsini Fahrettin Koca'nın yapacağı açıklamayla göreceğiz.
Hı hı.
Onu da ilerleyen saatlerde aktarmış olacağız.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Duygu Ayaz Bayram. Bize Türkiye'deki ikinci vakanın görülmesiyle ilgili, Sağlık Bakanlığı ile ilgili yapılan açıklamaları ve son durumla ilgili detayları aktardı.